Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim bilgisayarımda gördüğünüz gibi nasıl Windows on biri e, Windows X P'ye benzetiriz bunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada zaten logolardan, simgelerden vesaireden anlaşılıyor Windows on bir olduğu. Hatta şöyle WinVer yaparak Windows on bir olduğunu gösterebilirim. Burada gördüğünüz gibi Windows Media Player dokuzum var. Güzel skinlerim de var. Burada hepsini kullanabiliyorum. Sıkıntısız çalışıyor bu arada. Gram sorunu yok. Hatta şuradan kendi şarkılarımdan bir tanesini açmak istiyorum. Instagram'a ve, e, Deezer'a, Shazam'a çıktı. Spotify'a çıkmadı. Spotify'daki bazı sıkıntılar vesaire yüzünden. E, Spotify'da Artist uygulaması var. Spotify for Artist diye burada hesap açamıyorum. Yani en azından şarkılarımı yüklesem bile oradan, e, Spotify for Artist'te yetki alamıyorum hesabım adına. Yetki alamayınca da bana kod veremiyorlar. E, kodu elime alamayınca da şarkıları yüklediğim siteye kodu veremiyorum. Bu yüzden de aynı hesabı yükleyemiyorum. Ekstradan yeni bir hesap açıp oraya şarkıları yüklüyor, yüklemek zorunda kalıyorlar. Ben de böyle olmasını istemediğim için şimdilik Spotify'a yüklemedim. Buradan, e, bu şarkılardan bir tanesini açıyorum. Birazcık da ses verelim. Şu an birazcık ses kısık.
Boşluğun sessizliğinde uzaklara sürüklenir bizi, uzar nabız evren nokta şarkımızı buluyoruz.
Tekrardan kısacağız. Gördüğünüz gibi sıkıntısız çalışıyor. Burada şarkıları karıştırma butonumuz var. Burada gördüğünüz gibi bir sürü skinim var. Skinleri de internet sitesinden buldum. Bir tane internet sitesi. Açıklama kısmına eklerim bu skinleri. Burada gördüğünüz gibi. Zaten doksan beş serisi default kendisine vardı. Bu Revert de kendisine vardı. Bu Compact ve Compare de kendisine vardı. Ben diğer skinleri internetten bulup indirdim. Burada gördüğünüz gibi M S N Messenger altı nokta ikimiz var. Burada benim e-posta adresim var. Tabii ki de bildiğiniz gibi M S N'in sunucuları kapandı fakat Escargot gibi, burada gördüğünüz gibi Escargot yazıyor zaten. Escargot gibi bazı sitelerin hala, e, sunucuları var. O sunucular üzerinden uygulamayı indirip kullanabiliyorsunuz. Ben burada bir e-posta açtım. Escargot nokta chat adında. Ondan sonra bir şifre belirledim ve hala M S N'i kullanabiliyorum. Tabii ki de şu an bir arkadaşım olmadığı için kimseye mesaj atamıyorum. Ama onun dışında, e, test, testler yaptım. Tabii ki de güzelce çalışıyor. Burada gördüğünüz gibi alt barımız Windows X P'ye benziyor. Yani görev çubuğumuz Windows X P tarzında. Başlata bastığımız zaman Başlat menüsü yine Windows X P tarzında. Bunları nasıl yaptığımıza geçeceğiz. Şimdilikle indirme bağlantılarını gösteriyorum. Öncelikle retro bar Windows yazdığım zaman e, bu siteye geliyorum. Yani GitHub'ın Dremin adındaki arkadaşımızın yaptığı retro bar uygulamasına buradan erişiyorum. Açıklama kısmında linki bulunacak. Burada Releases kısmından retro bar bir on altıyı indiriyorum. altmış dört bit zip ya da bilgisayarınıza uygun olan zip içerisinden şu dosya çıkacak. Dosyaya çift tıkladığınız zaman burada program altta açılıyor. Bende zaten açık. Buradan görev yöneticisinden yok. Buradan özelliklerden istediğiniz ayarı değiştirebiliyorsunuz. Burada kendi ayarları var, özellikleri var. Ee, buradan ben eski sürümü kurmuştum fakat güncel sürüm değil bendeki. Güncelleme gelmiş, o yüzden güncelleme yapabilirim istersem. Bu kısmı nasıl yaptığımıza geçecek olursak şuraya open shell yazıyorum. Open shell menu settings. Burada zaten arka planda açıktı. Buradan ayarlar yaptım. Hangi ayarları yaptığımı göstereceğim. Öncelikle nasıl indirdiğime geliyorum. Open shell yazdığım zaman bir GitHub sayfası geliyor. Bu GitHub sayfasından Open Shell menü. Burayı açıyoruz ve buradan Releases kısmından yine son sürümü indiriyorsunuz. En üstteki exe'yi. Ve buradan ayarlarımızı yapıyoruz. Menu look kısmında Vertical Off Part Position Offset'i on altı yaptım. Skin kısmından skinimiz zaten blue olacak. Orijinal Win, Windows X P skin'i. Buradan Start menu style'ı da klasik klasik with two, two columns yaptım. E gördüğünüz gibi şu ayarlar karşınızda Windows X P tarzında. Zaten yani bu ayarları kolayca yapabilirsiniz. Arkadaki fotoğrafı da e, klasik internete yazdığınız zaman Windows X P wallpaper diye arattığınız zaman zaten çıkıyor. dört K olarak ya da başka türde çıkıyor illaki. Buradan diğer indirme linklerine geçelim. Burada e, bu arkadaşın paylaştığı e, bir drive linki buldum. Bu drive linkinden Windows Media Player dokuzu bilgisayarınıza indirebiliyorsunuz. Fakat bunu kullanabilmek için e, orijinal Windows Media Player'ın bilgisayarınızda yüklü olmaması gerekiyor. Onu da kaldıramıyoruz kolay kolay. Nasıl kaldıracağımızı göstereceğim. Buradan Windows özelliklerini aç kapa gibi bir ayar vardı. Heh, Windows özelliklerini aç veya kapat. Buradan medya özellikleri kısmından Windows Media Player tikini kaldırıyorsunuz. Bakın tüm medya özellikleri tiki değil. Sadece Windows Media Player tiki kalkacak. Tamam diyeceksiniz. Sonra bilgisayarınızı yeniden başlatmanızı isteyecek. Ve artık son sürüm Windows Media Player cihazınızdan kalkmış olacak. Buradan da Windows Media Player kısmından hemen bir sürü kurulum dosyası var burada. Oradan hemen göstereyim.
Neredeydi bunlar? Evet. Setup V M, Setup V M orijinal pek çalışmaz. Bizim çalıştıracağımız ya V M Player, V M, bizim çalıştıracağımız burada V M Player Exe'dir. Bunu da kısa yolunda masa üstüne ekledim. Buradan direkt kolayca açabiliyorum. Kolayca şarkılarımı çalıştırabiliyorum. Gelelim Escargot'u nasıl indireceğimize. İnternete Escargot M S N yazdığımız zaman zaten direkt karşınıza böyle bir site gelecektir. Şuradan Register kısmından hesap oluşturacaksınız. Gerekli bilgileri girip. Ben zaten hesap oluşturmuştum. İndirme kısmından Download'a basacağız. M S N Windows Live Messenger'ı seçiyorum. Turkish seçiyorum. Buradan istediğim sürümü seçip indirebilirim. Ve şöyle bir seçenek var. Ee, buradaki bazı eski sürümler, mesela M S N üç altı sürümü çalışmıyor. Neden diyecek olursanız, e, Explorer, yani Internet Explorer beş sıfır sürümünü istiyor. Bizim bilgisayarlarımızda da Explorer beş sıfır sürümü olmadığı için M S N üç altı ile M S N dört altıyı ben kuramadım. Kurabildiğim en eski sürüm M S N beş sıfır. Bende şu an M S N altı iki var. Diğer sürümleri de kurabilirsiniz. Bunları da çalıştırabilirsiniz. Gerisi size kalmış. Hangi sürümü indireceğiniz, ne yapacağınız. Bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.